Evet sevgili seyirciler, bugün yanımızda ANAMASLI Mehmet kardeşimiz var. Ya Anamaslı, kendini bir tanıtır mısın ya? Şu memleket seni tanıdı da tam bir tanıt ya.
Abi önce
Anamas nereden geliyor?
Anamaslı nereden geliyor ya?
Anamaslı önce bir misafirlerini tanısın.
Öyle mi?
Sol yanımızda <laughs> Cengiz Topel'e benzeyen, öyle mi?
TOPEL YILDIZ.
TOPEL YILDIZ.
Topel abimin adında Türkiye'de 3 isim olduğunu söyledi. Bir Kıbrıs Savaşı'nda şehit olan pilotumuzun ismi, bir başka biri varmış galiba.
Cengiz Topel.
Bir Mersin'de bir arkadaş var, TOPEL YILDIZ isminde.
Evet.
Saadet Partisi İl Başkanı.
Tamam.
Bir de Trabzon tarafında bir tane yeni genç ismi Evet, memnunum, ben ismimden memnunum.
Topel Yıldızlar çoğalmalı mı diyelim, böyle memnun musun de? <laughs> Öyle mi?
3 tane mi varmış Mehmet abi Topel'den Türkiye'de?
Üçtü de.
Allah Allah, güzel şans.
Cengiz Topel çok da Topel
Evet, Saçıkara köyünden TOPEL YILDIZ abimiz. Yanımızda yine
Aksaray'ın Kutlu Köyü'nde.
Aksaray'ın Kutlu köyünden de Neşet Ertaş'ın kopyası diyelim.
Yörük. Estağfurullah.
Neşet Ertaş'ın kopyası diyelim.
Haşa.
Neşet Ertaş türkülerini çok mükemmel bir şekilde icra eden Kutlu kasabası yörüklerinden Bayram Kabadayı.
Evet.
Hakikaten Kabadayı'ya benziyor şimdi. <laughs>
Anamaslı'nın evine gelince, Anamaslı'nın
Ama ben korkmaya başladım. Bana büyük, büyük, bayağı bir şey bakarlardı ama ben korkmaya başladım. Bayram abi, Topel abi hoş geldiniz.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Sağ olasınız. Hakikaten bugün farklı bir gün oldu. Bir pazar günüydü. Ya yemek memek yok herhalde ama bir tarhananın tadına bakalım biraz sonra ya.
Tarhananın tadına bakalım. Yalnız Anamaslı kardeşim.
Buyur.
Ya şu Anamaslı nereden geldi ya?
Anamas nereden geliyor?
Anamaslı. Niye Anamaslı?
Bayram abi, tabii yo Anamaslı şeyini şöyle kullandım.
Mehmet filan değildi Anamaslı.
Ben çocukluk yıllarımı şöyle bir düşünüyorum. Ben 10 sene öncesinde, 8-10 sene öncesinden bu sevda başladı bende. Ama vardı tabii, içimizde bir şeyler var.
Anamas sevdası.
Yok, Anamas'tan ziyade bizim köyümüz Yörük Türkmenlerin göç yolu üzerinde bir köy.
Ha, evet.
Anamas'ın Konya'ya bakan yüzünde, Konya sınırları içerisinde olan bölümü bizim Kurcoba kasabası, Beyşehir Kurcoba kasabası. Ben de bu kasabada doğdum. Anamas'ın eteğinde, yaylalarında yayla evlerimiz vardı. Koyunlarımız köyümüzde, ben çocukken yaylalara çıkardık. Her ne kadar kır çadırda olmasak da taş duvar örülmüş, üstleri naylonla çevrilmiş yayla evlerimiz olurdu.
Evet. Ne güzel.
Şimdi köyümüze gelen o demin dedim ya hani Yörük Türkmenlerin göçleri. O develerle göçler görürdüm o zamanlar çocukluk yıllarımızda. Biz garip garip bakardık, ne olduğunu bilmezdik ki. Develerin üzerinde bir şey var. Caminin önünde bir alan var. O alana develeri, göç develerini toplarlardı.
Oralarda eşyalarını akşamdan indirirlerdi. Develer üzerine yük olmasın diye. Tabi demek ki yoruluyormuş. Develerin dinlenme yeri gibi kullanılmış. Hangi bir belki de oralar öyle kullanmışlar. Oralardan da deveyle göçler yaylalara giderler. Ya da oradan Tuz Gölü'ne kadar tuz getirmeye giderlermiş. Ticaretini de yaparlarmış. Nakliyat ticareti. Biz o zamanlardan bir sevda vardı, içimizde bir şeyler vardı. De, tabii Yörükleri Ramazan Kıvrak abim de, İsmail Akçay abim de Facebook ortamı çıktıktan sonra, Ramazan Kıvrak'ı daha önce de tanıyorduk ama Facebook ortamı çıktıktan sonra ben böyle o meraktan dolayı Facebook ortamında sanal dünyada dolaşırken baktım herkes bir şeyler yapmaya çalışıyor. <laughs> Ya dedim ben ne yapmayayım, bende de bir şey olsun. Hoşuma da gitti. İşte o çocuk yıllarımızın özlemini şimdi tadını çıkarıyoruz. O özlemi yaşatıyoruz.
Ne bileyim.
ANAMASLI dediniz, ANAMASLI. Anamaslı özellikle ben normal bir soy ismim var ama o soy isimle ben ortaya çıksaydım beni kimse dikkat almazdı. Ama bir ANAMASLI Mehmet ismini ortaya çıkarınca Anamas Dağı da, Anamas Dağı biliyorsunuz Torosların bir kolu.
Beyşehir civarında mı?
Yok Beyşehir civarı değil. Bir ucu Antalya sınırında, bir ucu Isparta arka tarafı, ön yüzü Konya'ya bakan büyük bir dağ, yaylaları, ormanı bol olan, 2998 metre yüksekliği olan, tepesinde Kara Gölü, altında yeraltı gölüyle dünyada sayılı göllerden bir tanesidir yeraltı gölü. Bu gölün çıkış deliği, yani çıkış tahliye kanalı, göl fazla şimdi aktığı taraf, Isparta'nın Yenişehir Bademli ilçesinin içerisinden geçer, orada dökülür. Şu anda orada baraj o suyu birleştirdikten sonra damlama sulama sistemi kuruyorlar Yenişehir Badem Belediyesi. Ama o suyun çıkış deliğinde inanın
Karpuzu çatladı.
yazın karpuz çatlatmaya gidelim ben onu. <laughs> Oraya gidelim.
Şimdi evet.
İşte böyle güzel bir dağı yaşasın, ismi duyulsun. En azından hem bölgemiz, o mesela Yörük Türkmenler bugüne hep gelmişler.
Evet.
Yazarlar, herkes gelmiş ama arka tarafını anlatmışlar. Hiç Konya'ya bakan yüzünü, Anamas'ın işleyen olmamış.
Olmuyor.
Bugüne kadar olmamış. Yani bugüne kadar derken biz ortaya çıkıncaya kadar. Biz ne zaman ortaya çıktık? İşte ön yüzünden fotoğraflar, videolar, işte
Yani öyle bir anlattınız ki fotoğrafçı arkadaşlar şimdi Anamas'a çadır kuracaklar.
ona gideceğiz. İnşallah beraber gideceğiz. Hep beraber. Topal abim de çadırım var dedi.
Evet, çadır.
İşte ben bu ismin yaşamasını, Anamas Dağı'nın çok bilinen bir dağın unutulmamasını ve Yörük Türkmenleri çağrıştırdığından dolayı bu dağın adını kullandım. ANAMASLI Mehmet olarak kullandım. İyi ki kullanmışım. Belki normal isimle çıksam belki bir iki ay içinde pes edebilirdim.
Evet.
Ama pes edemiyorum.
Şimdi
Yoruluyorum ama mutlu oluyorum.
Facebook kullanan arkadaşlarımız %80'i ANAMASLI Mehmet'i biliyorlar. Ben biliyorum.
Şimdi sade ANAMASLI Mehmet olarak değil, Facebook ortamında ilk defa Yörük Türkmenleri Tanıştıran sayfaları kuran isimim.
Evet, ne güzel.
Bundan 7-8 sene önce Yörükler Tanışıyor diyerek işe başladım. Benim tek amacım bugüne kadar tanışmak üzereydi. Kimse bu işin üzerine durmuyor. Yörük Türkmen derneklerine bakıyorum. Ya bir şeyler, onlar da bir şeyler yapmaya çalışıyorlar da tanışmak üzerine bölgelerindeki bilgili insanları, hakikaten çınar olacak Yörük Türkmen çınarlarını kayıtlarını tutarak, bunlar hiç düşünen kayıtlarını, ses kayıtlarını olabilir, fotoğraflarını olabilir, anılarını, hikayelerini biriktiren insanlar hiç ortaya çıkmıyor. İşte biz bunu ortaya çıkarmaya çalıştık. Biz buna ön ayak olanların arkasından gitmeye çalıştık. Hakikaten büyük abilerimiz, büyüklerimiz var bu işi yapanlar. İşte elimizden geldiğince terlemeye çalışıyoruz.
Şimdi efendim bir de sevgili seyirciler şöyle bir durum var. ANAMASLI Mehmet'in bende telefon kaydı var. Yani 15 yıldır var. 15 yıl önce yazmışım Şair Mehmet diye. ANAMASLI Mehmet değil de Şair Mehmet.
Hatta Bayram Kabadayı'yla da bir tanışmamız şöyle oldu.
Ya bu şairlik. <laughs> Evet.
Ben bir gün nereye çıktım? Aksaray'ın Güneşli köyünde çekimler yaptım.
Evet.
Çekimleri Facebook ortamında Bayram Kabadayı görüyor. <laughs> Mehmet abi dedi ya sen Yörük mü arıyorsun ya ben Yörüğüm dedi.
Evet. Aynen.
Evet ilk zaman hemen dedim ki abi geliyorum evinde çekimler yapacağız dedik. İlk evinde çekimler yaparak Bayram Kabadayı Yörüklerin, Türkmenlerin sayfalarını taşımıştık.
Evet. O çekim de şeyde var, YouTube'da var şu anda.
Evet.
Arabaşı şeklinde.
İyi de oldu.
<laughs> İyi oldu.
Ya beni konuşan boğadan bahsediyor. Onu bile anlayamadım.
Hayır bak bir de şunu söyleyeyim. Anamaslı'nın bir de şair yönü var, öyle değil mi?
Evet, evet, çok güzel.
Ya bir şeyler de yazıyor. Yörük genelde temalarında yörükler işliyor. Bu adam yörük aşığı. Aşık. Kendisi yörük. Bir de ayrıca yörüğün aşığı. Ya şu yörük kızlarımızı anlatan bir şiirin vardı. Bir kuble alsak. Dörtlük alsak şöyle. Olmaz mı?
Bir dörtlük mü? Olur.
Bir dörtlük fark etmez şöyle.
Pınarın başında çamaşır yıkar.
Yengem de burada ya.
Elleri hünerli bak yörük kızı. Dağda sevdalanır kalpleri yakar. Yine, yine sevdalandı bak yörük kızı. Oğlaklar kuzular sırtlaşıyorlar. Evine yakacak odun taşırlar. Hayvanlarıyla şakalaşırlar. Sırtında odunu bak yörük kızı. İşte uzun bir şiir. 14 kıtalık.
Ya çok güzel.
Sıkmak istemedim.
ANAMASLI Mehmet'im, daha videomuzda biraz yer var. Şeye dönelim hemen Cengiz Topel'imize, Topel abimize. ANAMASLI Mehmet deyince ne aklına geliyor?
ANAMASLI Mehmet deyince yörüklük aklıma geliyor.
Yörüklük mü aklınıza geliyor? O kadar değil mi?
Yani yörüklüğün temsilcisi.
Evet.
Nerede Yörük Derneği varsa ANAMASLI orada. Nerede şölen varsa ANAMASLI orada. Yayan, yapıldak, ameliyatlı, hasta, Arabaların bagajında, ondan sonra şölenlere gidiyor. Bir bakıyorum ben Anamaslı'nın bir fotoğrafını çektim şeyde. Daha tanışmıyoruz o zaman. Akşehir Can Kurtaran'da. Anamaslı'nın bir elinde kamera, bir elinde fotoğraf makinesi yatmış yere, ikisiyle birden çekiyor.
İkisiyle çek.
Anladım.
Şimdi Bayram abi şunu demek isterim.
Evet.
Topel abim çok doğru söylüyor. Biz 10 yıl öncesi ufacık kameralarla çekimler yapmasaydık, ufacık kameralarla videolar çekerek yapmasaydık, bugünlere gelmeseydik, şu anda bu Yörük Türkmen kültürünü tanıyan insanlar hiç olmayacaktı. Bu televizyonlar şimdi peşte, bizden çok hızlı gidiyorlar. Niye?
Anladım, evet.
Gazı biz verdik. O gazı verdik. O kültürün burada kültür olduğunu gösterdik. Ben der ki hani biz daha büyüklerimizin yanında çırak bile olamayız ama büyüklerimiz var. Ramazan Kıvrak abimiz gibi, İsmail Akçay abimiz gibi, bugün Bestami Erdem Yörük Türkmenlerin mayasıdır. Yani Konya denince akla Topel Yıldız geliyor.
Gerçekten öyle.
Yani hepimiz bir şeyler ürettik. Yani üretmeseydik o televizyonlar şu anda piyasada olmazdı.
Evet. Aynen.
Bakıyorum şimdi mikrofonu kapan, kamerayı kapan, bizden hızlı gidiyor.
Evet.
Ama sanalı unutuyorlar. Sanalın gücü çok önemli. Sanalı unutmamalılar.
Bir de Mehmet ANAMASLI Mehmet'imize gene soralım. Şimdi bu Yörük Türkmen şölenlerimizde Yörük sanatçılarımız yok mudur? Onlara yer verilmiyor mu?
Şimdi bak onu da Bayram abi yıllardır ben onun hakikaten üzerinde durmaya çalışıyorum.
Niye göremiyoruz? Onu bir anlatabilir misin?
6-7 yıldır Söğüt Yörük Şöleni'ne gidiyorum. Yörük Türkmen Şöleni'ne. Orada neden yok? Hakikaten çok, ben de soruyorum. Çok ünlü halk ozanlarımız vardı. Ben geçen sene özellikle oradaki istişareye giden bazı isimlere özellikle belirttim. Dedim ki Söğüt'te neden halk ozanlarımız atışmalar yapmıyor? Osmanlı'nın kurulduğu bir mekanda neden halk ozanlarımız atışmıyorlar? Orada bir aşklar bayramı yapılmıyor. Bir gününü ne aşkla ayrılmıyor dedim. Bu sene dikkat alacağız demişlerdi. Hep böyle dikkat alacağızla atlatıyorlar. Bu kültürü yaşatan, bu kültüre gönül veren, hakikaten içiyle dışıyla bu kültürü yani okşayan, yaşatan, emek verenleri oraya taşımalıyız. Onlar da gösteri, yani bugün şunun adına Yörük deyiveriyorlar, biri çıkıyor, pop sanatçısı orada Yörük Türkmen Şöleni'nde bilmem ne. Gece bakıyorum ki başkaları. Bir de protokol dışı olan, yani Yörükler, Türkmenler gönüllerince oralarda Kültürünü yansıtabilmeleri.
Devlet eli çekilmeli.
Tabii.
Devletin eli çekilmeli.
Öyle müdahale olmamalı.
Olmamalı. Yörük dernekleri, konfederasyonlar idare etmeli.
Anladım.
Kaymakamlığın idare edeceği bir şölen yörük buluşması olmaz ki.
Herkes gönlüyle geliyor oraya.
Gönlüyle gelsin.
Ben bu sene bak
Herkes çadırını gönlüyle.
Hatta federasyonlara çadırları hazır kurup veriyorlar.
beni bu sene
Verme kardeşim, gelsin federasyon kendi çadırını kendi kursun.
Değil mi?
Bayram abi, ben bu sene oradaydım, Söğüt'teydim.
Evet.
Ben orada cumartesi akşamı Söğüt Belediye Başkanımıza dahi dememe rağmen pazar gün şölen alanında benden bir tane fotoğraf video göremedi izleyenlerimiz. O da şöyle olmalıymış. Birkaç gün öncesinden isim vermeliymişiz. Birkaç gün öncesinden adımız orada çıkmalıymış. Ben şimdi Cuma günü akşama kadar çalışan bir adam. Ben birkaç gün önce sonra nasıl gelebilirim, ismimi nasıl aktarabilirim, nasıl ki o yazıyı elime alabilirim, görevli yazısını. Yani orada da girmede sorunlar yaşadık. Bu seneki bütün fotoğraf video çekemememin tek nedeni Söğüt Belediye Başkanımızı cumartesi akşamı özellikle anlatmama rağmen Söğüt Belediye Başkanımız erken olacaktı falan dedi.
Aşırı derecede
Yani önce demen lazımdı dedi. Yardımcı olamayacaklarını söyledi. İnşallah düzelir. Gelecek sene daha rahat gideriz.
yani buradan büyüklerimize diyelim.
Duysunlar. En azından dernek başkanlarımız, federasyon başkanlarımız da oralarda görev alacak isimleri daha önceden, bizden önce onlar oralara versinler.
Bilmiyorlar mı bizleri?
Tabii.
Bilsinler, onlar oralara versinler. Biz oraya rahatça gelelim. Yani benim kartım, kağıdım orada çıkmış olsun.
Anladım.
Ben kendim o kart için dolaşmayayım. Yani biz onları çekiyoruz. Biz oradaki kültürü yansıtıyoruz.
Hayır, bir de aşkla gidiliyor oraya canım.
Evet, evet, evet.
Bir sevgiyle, aşkla gidiliyor.
Ya aşklar bir de Yörük derneklerinin muhabiri yani. Onların muhabiri, özel muhabiri.
Onları anlatıyoruz. Onlar benim orada gireceğimi, girmemi sağlayamıyorlarsa onlar kendileri de girmesinler.
Bir yörük kültürünü en iyi yörük aşıkları anlatır.
ATV
Dolayısıyla da bu sistemler yapılırken bu düzenlemeler benim anladığım şu, fazla resmiyet işin içine girmemesi lazım.
girmiyor.
Yani bağdaşı kurup yörük oturacak oraya, ayranını yayacak, efendime söyleyeyim değil mi? Türküsünü, sazını alıp çalacak, hepsi bu.
Ben bu sene özellikle söylüyorum. Bu sene olacak şölenlerde halk ozanları olmasa ben oralara gitmiyorum. Halk ozanlarımız Söğüt'te olmadığı müddetçe gelecek sene 2015'teki şeye ben gitmiyorum.
Öyle mi?
Arkadaşlarımız da halk ozanları olmalılar. Orada karşılıklı halk ozanlarımız atışmalar yapmalılar. Bu kültürü orada yansıtan hakikaten çok önemli halk ozanlarımız var. Bunlar orada olmadığı müddetçe ben de orada olmayacağım. Şu anda onu dikkate alsınlar.
Yani şunu benim anladığım gene
Oradaki giden Daha önce istişare eden isimler bunu özellikle dikkate alsınlar. Ben gitmiyorum.
ANAMASLI Mehmet kardeşimiz bu husustan biraz muzdarip. Gerçekten ben de Bayram Kabadayı olarak yine arkadaşımız da hepimiz Yörüklerin çoğu bu işte muzdariptir. Hatta bu hususta yazılar falan Zeki Oğuz hocam da yazmıştı. Yani deve yüküyle para veriliyor başka başka sanatçılara. Fakat birisi çıkıp da bir Avşar bozlağını okumuyor diyordu.
Evet, bizi biz anlatalım.
Bizi biz anlarız.
Bizi biz anlatalım.
Bozlakları da biz okuruz. Ne bileyim ben, deveye de biz bineriz. Ayranı da biz içer, biz yayarız.